Herkese merhabalar, Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir tarif hazırladım. Yaprak et döner hazırlıyoruz. Bütün püf noktalarını veriyorum. Lütfen videoyu başından sonuna kadar mutlaka iyi izleyin ve dinleyin. İyi seyirler dilerim. Hemen tarifimize geçelim. Burada toplamda orta yağlı bir kilo dana kıyma var. bir adet orta boy kuru soğanı rendeleyelim. Daha sonra kıymanın üzerine alalım. Baharatları da tek tek ilave edelim. iki yemek kaşığı yoğurt, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz ilave edip iyi bir şekilde yoğuralım. Elimi hafiften yağlıyorum. Daha sonra eşit sekiz parçaya bölüyorum. Dilerseniz altı parçada yapabilirsiniz. Benim yaptığım muhteşem oldu, ipincecik oldu. Sizler altı parçadan da yapabilirsiniz. Hafiften biraz daha kalın olursa da güzel olur. Dilerseniz benim yaptığım gibi de hazırlayabilirsiniz. Bu kısımlara dikkat edelim. Elimizi hafiften yağ batırıp, e, bu şekilde hazırlayalım. Videoda gördüğünüz gibi. Elimi hafiften yağladım. Hafif bastırarak birazcık açıyorum. Daha sonra pişirme kağıdını üzerine iyi bir şekilde kapatıyorum. Daha sonra merdane ile açıyorum. Dikkat edelim. Orta kısımları iyi bir şekilde açalım.
Videoda gördüğünüz gibi güzel bir şekilde inceltelim. Çok da kenarlara gitmemize gerek yok. Hemen sizlere şöyle yakından göstereyim. İncecik açtım. Kağıdı yavaş yavaş kaldıralım. Bu kısımlara dikkat edelim. Bu kağıdı hepsine kullanalım. Sıkı değil. Bakın videoda gördüğünüz gibi saralım. Çok da bastırmayalım. Çünkü fırına verdiğimiz zaman arası çok güzel kızarsın. Bütün hazırladıklarımızı tek tek fırın tepsisine alalım. Bu kısımlara da çok dikkat edelim. Elimizi hafiften yağlayalım. Daha sonra biraz büyütelim.
Ben hepsini hazırladım. Tepsiye tek tek aldım. Hemen sizlere şöyle bir yakından göstereyim. Buraya dikkat edelim. altı adet de hazırlayabilirsiniz. Ben sekiz adet hazırladım. Çok ince oldu. Biraz daha kalın olabilir. yüz doksan derece fırında yirmi beş dakikada pişiyor. Kontrollü olalım. Piştiler. Çok güzel görünüyor. Hemen sizlere şöyle bir yakından göstereyim. Gerçekten dönerciler bu videomu izlediği zaman çok kıskanacak. Final muhteşem oldu. Bakar mısınız? İncecik, nar gibi kızardı. Lütfen dikkat edelim. Videoyu başından sonuna kadar iyi izleyip iyi dinleyelim. Muhteşem bir tarif oldu. Bütün tariflerimde püf noktaları veriyorum. YouTube Nefis Yemek Evi kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Konuyla ilgili düşünce ve tecrübelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi de yorumlarda bekliyor olacağım. Dilerseniz akşamdan hazırlayıp dolaba kaldırıp daha sonraki günde hazırlayabilirsiniz. Akşam hazırla, sabah yapabilirsiniz. Bakar mısınız? İp incecik, nar gibi kızardı. Muhteşem lezzetli oldu. YouTube Nefis Yemek Evi kanalımı hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız mutlaka yorumlarda bizlerle paylaşın. Çok önemli. Herkese tek tek teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı görüyorum. Çok sağ olun. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle.